Günaydın, iyi günler. 2 Nisan 2023. Harika bir gün. Bugün Oluşum Aylık Sanat Düşün Dergisi 39. Ocak 1981, 50 lira. Çok değerli bir dergi. Şöyle bulabildiğim yerlerden, farelerin az yediği yerden biraz Ertuğrul Oğuz Fırat. Tersine Yolculuk. Çok kimse geleceği saklamak için koyulur yola. Sabah yemiş rafadan yumurtasını silmiş, ağzını da peçetenin en bol yerine. Kuşkusuzdur böyleleri gözleri olduğundan, kapı önündeki Leyla esenlenir şapkasını çıkarır da. Döndüğünde bulacaktır hepsini yerli yerinde. Ne büyüye ne tılsıma inanabilir onlar. Ne de görülmeyen geçilmiş saklı bir güldeki tütsüye. Aslında görmeyi istemeyenlerdir gözlerindeki çeviklik. Gemiler, trenler ve uçakların her şeyin ağırlığınca. Boyutların ölçüsünü çözülmüş bileceklerdir. Çok kimse geleceği anlamak için koyulur yola. Bir yarayı oyar gibi yaralı parmaklarla. Kendini boşaltmak geceden ağ ağ aralıklara. Ölümü sormak korkunun dikenli ağacında. Sanki mumya karnına cep feneri sıkmışlar. İçi boş bakır deve çözümüne dalmış. Bunlardır belki sorumluluğuna ırmak ortamın. Tanrı'yı severler bir tentene eşitliğinde. Çok sesli bir kadının dizinde, parmaklığında oğlanların. Çok yaşamışızdır unutulmayacak şeyleri. Güneşin en bol memeşiyle öğle vakitlerinin, yırtarak krefon kağıtlarını, mum çiçeklerini, ağır törenlerin güldürdüğü deliler gibi.
Göz kırpmalarla boyamışız ellerimizi. Değer verdiğimiz bir insanın inançsız çıkması gibi. Köslü morgda bir örtüye benzer taşkın. Nasıl gülerse buzulda güneşin çıngırakları, suda erimiş kar kurdu çabukluğuyla yiter. Dazlak bir başın ışınları ampul altında. Durmadan seviyle tutku arasında günden güne. Ellerin araması biter sonunda. Başlar gözlerin burgusu, geleceği taşımak için koyulur yola. Ertuğrul Oğuz Fırat. Şimdi bir şiir daha okumak istiyorum. Ama bu şiirin köşesini fareler yediği için oradan kısadan toparlıyorum. Baş kısmını. Eros diyoruz ve devamı yok çünkü fareler yemiş. Boyunları iri anahtarlı küçük kız çocukları bir dizi kapılardı ki koşarak dağıldılar. Elimizde kalan son yaz da ölüyor. Üzerinde siyah pelerinler halinde bitkin bir kumaş örtüyordu. Bu sıralar düşler yaz cesetlerinin yanındaki uzak yüzlere ulaşmaktadır. Artık kullanılmayan odalar sonsuz bir boşluk oyununda eriyor, ürkünç sessizliği birikiyordu. Hiç kimse boşluk oyunlarını bozamayacaktır. Yoğun kemanlarca alımlı ansı avluda akşam, boyunları iri anahtarlı küçük kız çocukları bir dizi tahta kapılardı ki koşarak dağıldılar. Siyah pelerinleri ustalıkla bir sonbahar ustalığıydı ve akşamdan ayrı düşünülemezdi. Sağlayan rakkas, zehirli kahverengiye dönüşen fotoğraflara yöneliyordu. Kemanları göz kapaklarımıza yüklemiştik. Onlar göz kapaklarımıza Ortaçağ manastırlarında küçücük kızlarca okunmuş çok gizli bir aşk şarkısı yüklenmişti.
Gittikçe yoruluyorduk. Küçük kız çocukları uykuya yatıyordu. Her uyku zamanı yalnız kalıyorduk. Avluya ışık yakıyorlardı. Git. Gittikçe yoruluyorduk. Emre Zeytinoğlu. Harika bir şiir. Çok içim açıldı yani. Bir tane de küçük şiir Umran Sölez'den. Yola, yola. Ben dallardan söz ediyordum. Sense yollardan. Ben zamanın durmasından söz ediyordum. Sense kavgadan. Süt liman bir gök altında, sen ben bu an diyordum. Sen postallarını çekmiş, anlamanı istiyordun. Niçin diyordum? Güneşi beklemez, leylekler diyordun. Umran Sölez'in Yola Yola şiiri. Çok güzel. Lale Müldür. Gün ışığı yoktu. Yoktu hiçbir ışık. Işık, biraz ışık. Yok eden gizleri, dilsiz gizemi. Gün ışığı, karanlığı görmek için bile olsa ışık, biraz ışık. Sonsuz sayıda biçimi olanaklı kılan belirsizlik, sis ve duman. Su nilüferlerinin sorumsuz uykusuydu zaman. Kırık dokuk imgeler, gereksiz bilgiler. Çok yönlü bir bulmacanın bilinçsiz bir karesiydiler. Her şey bir imgeydi. Her imge bir giz. Donuk bellek, imge avcısı. Bir oyundu, bir oyundu, bir oyun. Artık şiir söylüyorlar tenha odalarda. Lale Müldür. Bir tane de Jale Özer'den. Harika bir şiir bu. Afrodisyas hanında gizli oturum. İndi akşam indi, daha yürüyorken. Mavi direklerle kuşkanı, dalyanda parçalanmış ağlar, suda beyaz ölü balıklar yalımlı.
Gök konuşuyor, iki yönlü, tam öyle kordan ağzı. Bakıyorum karşımda Afrodisyas Hanı. İşte çakır doğanlar, kurtulukta hüma kuşları. Al atına biniyor saçları arazlı biri. Uç veriyor çıban, yaşamın kargışı. Gidiliyor meçhul bir yöne doğru. Aktenli hancı kadının gözde sürme, öfkesi ağmış. Gelen giden delikanlılar bir yerden tanır gibiyim. Devinimlerinden, ihtiraslarından, dalga kıvrımlı gülüşlerinden, sahi nereden? Emeği ödenmemiş tütünlerden, hasat mevsimlerinden, aç kurtların kırmızı dillerinden. Cerenlerin iniltisiyle ürperen orman. Geçiyorum dar bir keçi yolundan. Olası değil kavgadan kaçmak ya da dönmek tanıtlamadan inancın bütünlüğünü. Boran yağıyor dışarıda. Pusardı sokakta. İçeride Afrodisyas hanında sıcak şarap emziriyor kadın hancı iki memesinden oluk oluk soğuğa fırtınaya karşı. Sonra gizli oturum. Şarabı kesiliverir memenin. Yine de dingin, alışık hem ansızın baskınlara, aranmalara, sürgün vermesine belanın yürekli olmak gerek diyor. İnce bir telaş o kadar ısınıyor, ısınıyor kanı kurttan alan. Üç mum yanıyor, 100.000 alev. Yoktan çoka ulaşmanın kıvancı. İçimde mutlu bir çığlık. Sizinleyim. Ben de, ben de sizinleyim. Birden patlıyor alkış. Yıkıldı yıkılacak Afrodisyas Hanı. Jale Özer'in. Çok muazzam kaliteli bir şiir. Şimdi bir tane de Bülent Kamdiller'den okuyorum ve kapatıyorum. Bu adam yine de kendini oynamalıdır. Anlaşana, karşısında duran adam yine de yürümelidir. Uzun yollar yapayalnız kat edilmelidir belki de. Bir sigara bir daha, sen unutulası tanrıça. Bilesin bu adam yenilmiştir kendine bile. Elbette yenilecektir Elbette yenecektir seni de. Demeliyim sana tokat gibi patlamalı suratında sözcükler ama ne bileyim, Allah kahrettin. Ben Bülent Kamdindar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.